Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Red Ball dört oynuyoruz. Arkadaşlar derslerim oluyor. Ben de giremiyorum. iki Kasım'da da okullar açılacakmış. Ve arkadaşlar e, elli abone özel bir video gelecek, dış çekim videosu. Çok da bilgi vermek istemiyorum sürpriz olması için. Ve başlayalım. Boom. Arkadaşlar ben daha önce antrenman yaptım. Yani antrenman derken daha önce bu bölümü oynadım ama geçmedim. Tam boss kısmında kaldım. Bilerek geçmedim orayı. Videoyu çekmek için. Evet. Buraya yaklaşmayacağız. Ve boss. Boss geldi. Arkadaşlar burası biraz zor. Yani zor derken bana biraz zor gelebilir. Allah. Korkuyorum. Arkadaşlar buradan düşme. Güzel. Hmm. Allah. Ödüm koptu. Allah. Tamam, biraz korktum arkadaşlar. Bu bölümü ben çok önceden oynamıştım. Nasıl olduğunu unuttum. Ya. Ne anlamı kaldı şimdi? Bir de baştan başlıyor, sinir ediyor beni bayağı.
Ve kazandık. Ve kazandık. Ve ve Bedirhan Bayır Show. Evet. Seviniyoruz Red Ball. Umut seviniyor arkadaşlarımızı kurtarıyoruz. Oley! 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 Red Ball'lar mutlu, karanlık fabrikada yeşil tepeler gibi oluyor. Karelerin ülkesinden ve Red Ball dörtlerimiz çok mutlu. Red Ball dörtlerimiz, Red Ball'larımız ve dünya yuvarlak küre şeklinde. Ve arkadaşlar Ay Savaşı'na geçtik. Hadi bakalım. <coughs> Aha. Geçtim orayı. Pardon. Arkadaşlar. Hayırlısı bakalım. Hayırlı olsun. Yeni bölümümüz hayırlı olsun. Ko- kolaylıklar. İnşallah kolay geçer bu bölüm. Ay Savaşı. Arkadaşlar sarı da güneş küçük ama böyle sanki mavi ay gibi, diğeri güneş gibi. Yani ay bazen yani yani e, ay böyle şey oluyor, beyaz oluyor ama böyle mavi de güzel örnek olabilir. Yani aymış gibi düşünelim. Ha, buradan geçeceğiz böyle. Allah! Heyecanlandım. Aslında arkadaşlar ben yani noob'um biraz. <laughs> Beceriksizim. Ama arkadaşlar bir de şu var. İyi tarafında küfürleri yemem arkadaşlar. Bu iyi midir bilmem de. Yani bana göre iyi, küfür etmemeye çalışırım. Ondan bahsetmeyelim, güneşe girdik. Arkadaşlar taktiğim şu. Canım üç oldu, böyle daha kolay yapabilirsiniz. Size taktik verelim. Veriyorum size taktik. Yani bilenler de vardır, bilmeyenler de vardır. Ve hani arkadaşlar bir de canınız mesela e, sıfır beş yapmak istiyorsanız fulleme ya bekleyeceksiniz ya reklam çıkarsa izleyeceksiniz. O zaman da internet olması lazım. Allah, öldük. Saati değiştirebilirsiniz. Ben kuzenimden görmüştüm.
Güzel checkpoint'imizi de aldık. Ben hep başka YouTuber'lardan koydum checkpoint. Yani ben de bilmiyordum. Öğrettiler mi bize öyle? Burada yavaş gideceğiz. Hızlı gidersek alırız. Aslında ben de kendime güvenemiyorum. Allah, heyecan yapıyoruz. Yavaş arkadaşlar. Yavaş, sakin, panik yok. Allah'tan süreli. Ha. Arkadaşlar bir de süreli oluyormuş. Sonra bir elektrik çarpıyormuş. Öyle olmasın. Arkadaşlar ben ders videoları da çekmeyi düşünüyorum. Allah. Hayır. Bilerek. Arkadaşlar onda baştan başlatabilirdim. İstemedim. O kadar oynadık yani. Arkadaşlar gelmesini bekleyeceğiz. Zaten kısa sürüyor. Ve güneşe. Arkadaşlar burası çok zor. Arkadaşlar burayı altında geçemeyebilirim. Yani haliyle ve bitti bitti bitti. En fazla buraya kadar gelebildik arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. elli abone özel bir video gelecek, unutmayın. Bay bay, abone olun, like atın, bay bay. Bay bay. Bak, bakın arkadaşlar, kesinlikle like atın, abone olun, bay bay.